Merhaba, ben Altar Teknoloji'den Kader Meşeli. Bu eğitim videomuzda Pencil stratejisinden bahsedeceğim. Pencil stratejisi bir önceki takımın giremediği kalan tüm dahili dip köşe radüslerini işlemek için kullanılır. Diğer finish operasyonlarından kalan talaşlar tek geçiş ya da çoklu geçişlerle temizlenir. Komutumuzu inceleyelim. Uygun bir takım seçeceğim. Machining Boundary kısmından parçanın tamamında işlem yapmasını isteyeceğim. Yükseklikleri top ve bottom olarak ayarlayabiliriz. Passes sekmesine geldiğimizde tolerans, yüzey hassasiyetimiz, over thickness keskin köşelerde sıfır olarak bırakılır. Radüslü yerlerde şöyle bir püf noktası vardır. Modeldeki radüs değerinden takımımızın radüs değeri çıkarılıp kalanı over thickness bölümüne yazılır. Bitangency Angle, burası bir duvar boyunca takım yollarını belirlemek için kullanılır. Çok fazla kullanmamıza gerek kalmayacaktır. Link from inside to outside takım yollarını dışarıdan içeriye ya da içeriden dışarıya olarak yazmamızı sağlar. Don't care dediğimizde bilgisayara bırakıp optimize etmesini sağlarız. Step over yanal adımımızdır. Burada verilen yanal adım kadar yana kayarak işlem yapacaktır. Şimdi limit number of step overs önemlidir. Eğer biz burada limit vermezsek vermiş olunan yanal adım kadar bütün parçada işlem yapacaktır. Ama bizim istediğimiz tüm parçada işlem yapması değil, sadece radüslerde işlem yapmasıdır. Bunun için number of step overs kısmına 1, step overs kısmına da 1 diyoruz. Yani belirleyeceğimiz yanal adım ve mesafesi kadar takım yol çıkartacak bize. Direction kısmından çift yönlü keseceğiz ve nasıl, nereden başlayacağını programı bırakacağız. OK dediğimizde hesaplama yapacaktır.
Görmüş olduğunuz gibi vermiş olduğumuz değerler kadar takım yolları, yani bir önceki operasyondan kalan talaşları hesapladı. Buradan gelip limit number of step overs değerini kapattığımda görmeniz için tekrar bir OK diyorum. Yani eğer pencil stratejisinde sınır belirlemezseniz seçmiş olduğunuz bütün parça üzerinde işlem yapacaktır. Hesaplama yaptıktan sonra da göreceğiz. Görmüş olduğunuz gibi sınır tanımlamadığımız zaman parça, yani sınır olarak belirlediğimiz, limit vermediğimiz zaman sınır olarak belirlediğimiz yerde işleme yapacaktır. Bizim istediğimiz bu olmadığı için limit number of step overs sekmesini işaretleyip vermiş olduğumuz değerler ile takım yol çıkartmasını sağlayacağız. Bu yöntem diğer finish operasyonlarından kalan talaşları temizlediği için sıklıkla kullanılan bir yöntemdir. Bu komutta da anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki eğitim videosunda görüşmek üzere arkadaşlar.